Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde fiilde çatıyı işleyeceğiz. E, soru üzerinde tabii ki. Biliyorsunuz e, fiilleri biz nesnesine ve öznesine göre aldığı şekilleri değerlendirerek e, işliyorduk. Yani nesnesine göre e, fiil ve öznesine göre fiil olarak işliyoruz. Birinci sorumuzda diyor ki buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi etken çatılı bir eylemdir? Ne demektir etken çatılı? Çatı ekleri olan ne, ıl ya da ış çatı eklerinden birini almamış olan fiil etken çatılıdır. Ne ve ıl eklerinden birini almışsa ya edilgen ya da dönüşlü bir fiil olacaktı. Iş çatı ekini aldıysa işteş çatılı olduğunu söyleyeceğiz. Tabi soruda ne diyor? Etken çatılı diyor. Aslında konuyu iyi çalışan, konuya hakim olan bir öğrenci burada zamanı çok da fazla harcama gereği duymadan direkt seçeneklere inebilir. Ben burada tabii konuyu hatırlatma bazında olsun diye soru kökünü yine okuyorum. Öznenin eylemdeki işe doğrudan katıldığı eylemler etken çatı özelliği gösterir. Başka deyişle şu sözünü ettiğim çatı eklerinden herhangi birini almamış olan eylemlere çat, etken çatılı eylemler diyoruz. Bu eylemler çatı ekini almıyor ve bu eylemlerde işi yapan öznenin kendisi bellidir. Buna göre hangisi yükle, hangisinde yüklem etken çatılıdır diyor. Hemen ben her zaman söylerim. Türkçe'de sorunun cevabının yüzde doksanı yüklemdedir gençler. Yüklemlerin altını doğru çizin ve sizden isteneni soru üzerinde uygulayın. Etken diyor. Il çatı eki var, etken olmaz. In çatı eki var, etken olmaz. In çatı eki var, etken olmaz. E seçeneğinde N çatı eki var, etken olmaz. Sorunun cevabı ne kaldı gençler? D seçeneği kaldı. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki cümlelerin hangilerinin yüklemlerinde çatı özelliği aranmaz? Çatı nerede aranmaz? Çatı isim cümlelerinde aranmaz. Demek ki söylediğim burada tekrar geçerli. Türkçe'de sorulan soru, sorulara verilecek cevabın yüzde doksan beşi nerededir? Yüklemdedir. Madem ki isim soylu cümlelerin kendisinde çatı özelliği yoksa tekrar ne yapacağım? Yükleme bakacağım. Kalmasın, belli olmak, Dikkat edin, dua etmek, bunlar fiil. <clears throat> İki nolu cümle, üç nolu cümle ve beş nolu cümleler, bunlar fiil cümleleridir. Bunlarda çatı aranır. İki, ne diyor burada? Çatı özelliği aranmaz diyor. İki cevabın içinde olamaz. Bunu eledim. Bakın hemen nasıl gidiyor. Sonra bir nolu seçeneği bırakıyorum. Dört nolu cümlede fiil cümlesidir. Cevap içerisinde olmaz. Ne kaldı burada o zaman gençler? Hangilerinde çatı özelliği aranmaz diyor burada. O zaman isim cümlelerine cevap diyeceğim. Bir nolu seçenek ve dört nolu seçenekte, pardon E seçeneği cevap oluyor. Üçü elemiştik. Neden üçü eledik? Çünkü fiil cümlesiydi. Tekrar söylüyorum. Türkçe'de isim cümlelerinin yüklemlerinde çatı özelliği aranmaz. Yani isimlerde çatı özelliği aranmaz. Buna göre soruyu değerlendirmek isterseniz odaklanacağınız yer yüklemlerin kendisidir. Yani çekimli eylemler ya da ek eylem almış olan isim ve isim türündeki sözcük veya sözcük gruplarının yüklemdeki konumudur. Tekrar söylüyorum. Kalmak fiil olduğu için cevap olmaz. Belli olmak fiil olduğu için cevap olmaz. Dua etmek fiil olduğu için cevap olmaz. Bir nolu cümle isim cümlesidir. Dört nolu cümle isim cümlesidir. Dolayısıyla bu iki cümlede çatı özelliğinin aranmayacağını, aranmaması gerektiğini söylüyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda buna göre diyor aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi edilgen çatılı bir cümledir diyor, bir eylemdir diyor. Bakın <clears throat> yine yüklemler üzerinde odaklanmaktadır. Her zaman söylerim, yine söylüyorum, yine de söyleyeceğim. Türkçe'de cevabın yüzde doksan beşi yüklemlerdedir. Buna dikkat edeceksiniz. Öznesi belli olmayan eylemler edilgen çatılıdır diyor. Başka bir deyişle N ve L eklerinden birini almışsa ya edilgen ya da dönüşlü bir eylemdir. Ona dikkat edeceğiz. Dolayısıyla edilgen eylemler şu çatı eklerinden birini alır. Bu eylemlerin olduğu cümlelerde gerçek özne yoktur. Nedir? Sözde özne vardır. Evet. Eylemden etkilenen varlığa sözde özne denir. Demek ki biz burada neye bakacağız? Önce eleme yöntemini kullanalım soru çözümünde. D seçeneğinde etkendir. Yani sözünü etmiş olduğum bu çatı eklerinden herhangi birini almadığı için ben D'yi eledim. Bunun cevap olması mümkün değil. Ondan sonra tekrar alalım kelimesine bakıyorum. C seçeneğinde yine etken çatılı bir eylemdir. Söz konusu olmaz. Burada katılmak kelimesi var. İncelenmek kelimesi var. Bir de bakılmak kelimesi var. Dönüşlülük eylemiyle edilgenlik eylemini karıştırmamanız için size pratik bir yöntem söylüyorum. Yüklem ile özne arasında ya da hemen yüklemin önüne getirin. Başkası tarafından kelime öbeğini ekleyiniz. Ya da kendi isteğiyle ekleyiniz. Kendi isteğiyle anlamı varsa dönüşlüdür. Başkası tarafından anlamı varsa edilgendir. Edilgen yüklemlerin yer almış olduğu kısım da öznesi sözde öznedir. Pasif öznenin kendisidir.
Osman da fotoğraf yarışmasına katılacak. Özne bellidir burada. Ben bunu da eledim. İki seçenek kaldı. Kitaplar bir kurul tarafından, bakın benim pratik diye size söylediğim ifadenin kendisi bizzatihi cümlenin önünde, içinde, yüklemin önünde yer almaktadır. Cevabı Bursa. Neden E değildir? Kesinlikle cümlenin içerisinde yükleme kendisi, kendi isteğiyle ifadesini ekleyin. Cümlenin içerisinde öznenin kendisi de vardır. Bunlar dönüşlü eylem olur. Bakındı. Bakınan kim? İhtiyar. İhtiyar kendisi bakındı. Demek ki bu dönüştür. Bu bizim tuzağımız. Buna dikkat edeceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde, hangisinin yükleminde işi karşılıklı yapma anlamı vardır diyor. İşteşlik fiiliyle ilgilidir gençler. İş çatı eki var. İş çatı ekinin yer almış olduğu fiillerde birlikte, birliktelik ya da karşılıklı anlamlarından biri olacaktır. Yani ış çatı ekini alsa dahi eylem bu iki anlamdan biri söz konusu değilse biz buna işteş eylem demeyeceğiz. E zaten soru kökünde bana verilmiş karşılıklı anlamı. Zil çalınca öğrenciler bahçeye koşuştular. Burada sayısalcılar bunu daha iyi bilirler. Vektörel yönleri zıt ise karşılıklıdır. Vektörel yönler hep aynı tarafa gidiyorsa ya da sağa sola gidiyorsa birlikteliktir. Koşuşmak birliktelik anlamını vermektedir. Güvercinler atılan yemleri kapıştı birlikte. Silah sesini duyan serçeler uçuştu birlikte. Arda'yla Kent Park'ta buluştuk karşılıklı. Grip en sonunda ona da bulaştı. Burada çatı özelliği zaten söz konusu değildir. Cevabımız D seçeneğidir. Kitap sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözde özne göreviyle kullanılmıştır diye bir sorumuz var. Beşinci sorumuzda. Burada sözde özne ifadesi var gençler. Dikkat edeceğiz. Sözde özne nerede bulunur? Edilgen, pardon, <coughs> edilgen çatılı yüklemlerin öznesi olur. Ötesi yok. Şimdi seçeneklere şöyle bir bakın. Bir göz banyosu yapın. Yani o kadar detaylara inmeyin. İndiğiniz vakit soru içinde boğulma ihtimaliniz yüksek, riskiniz yüksek. İsim cümlesi çatı aranmaz. Özne üzerinden gidilse bile gerçek özne olacaktır burada. Daha sonra diğer seçeneklere baktığımızda sözde özneyi ver istediklerine göre dereceye girenlere kitap hediye edildi. Başkası tarafından diyor. Zaten Ne diyor burada? Sözde özne kullanılmamıştır değil mi? Cevabı veriyoruz orada. Zaten çatı ekleri üzerinden de gidersek şöyle söyleyelim. Il eki var, ıl eki var, ıl eki var, ıl eki var. Burada beş saniye içerisinde bu soruyu çözebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, isim cümlesi üzerinden giderseniz isim cümlelerinde edilgenlik çatı özelliği olmayacaktır. Sonuçta isim cümlelerinde çatı özelliği yoktur. Buradan da otomatikmen bir saniyede soruyu çözersiniz. Dolayısıyla en zor yöntemi tercih etseniz dahi bu sorunun çözümü beş saniyeyi geçmez. Buna dikkat ediyoruz. Çatı özelliği gösteriyor mu, göstermiyor mu? İsim cümlesi sözde özneyi vermişler edilgen çatıda. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Bu tanıma göre aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi geçişli bir eylemdir? Evet, nesnesine göre eylemler geçişli eylemler ve geçişsiz eylemler olmak üzere gençler ikiye ayrılır. Geçişli eylemlerde neyi, kimi, nereye gibi sorulara yanıt verir. Klasik ifadelerdir. Ders kitaplarında sağda solda klasik ifadelerin geçtiğini biliyorsunuz. Geçişsiz eylemlerde neyi, kimi sorularına yanıt vermez. Dolayısıyla etkilenen ögenin yer almış, almadığı yüklemli cümlelerden bahsediyoruz. Ama biz diyoruz ki gerçekleştirilmesi için nesne gerektiren eylemlerin geçişli, geçişli eylemlerin olduğu cümlelerde de yüklem ne, ne, neyi falan, kimi, nereye gibi sorulara yanıt verir diyor. Hikayedir. Geçelim bunları. Onu başa getirelim. Kabul ediyorsa geçişlidir, kabul etmiyorsa geçişsizdir. Şimdi bakalım ne diyor burada? Hangisi geçişli bir eylemdir? A seçeneği isim cümlesidir. Çatı aramayacağım. Bu gitti. B seçeneği tarandı ifadesi var. Onu fark etmek, onu koşmak, onu karşılaşmak. Onu karşılaşmak olmaz, geçişsiz. Onu koşmak olmaz, geçişsiz. Onu taranmak olmaz, geçişsiz. İsim cümlesi olmaz, geçişsiz de diyemezsiniz. Onu fark etmek ifadesini kabul ettiği için geçişlidir. Dikkat edin. Evet, bu tamamen zamanı yönetip yönetmediğinize dair sınavda bir ön bilgi olarak e, hazırlanan bir tuzak da diyebilirsiniz. Vasat öğrenci için hatırlatma, nitelikli öğrenci için gereksiz bilgi. Sadece onu kelimesini yerleştirin. Kabul ediyorsa geçişli, etmiyorsa geçişsizdir. Ve isim cümlelerini de es geçiyorsunuz. Yedinci soruda diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi yukarıdaki cümlenin yüklemiyle aynı çatı özelliği göstermektedir? Yani özdeşliği soruyor burada. Teslim edildi.
Başta söyledim, Türkçe'de cevabın yüzde doksanı doksan beşi yüklemdedir. Bunun üzerinden gideceğim. Il eki var mı? Var. Başkası tarafından anlamı var mı? Var. O zaman nedir bu? Edilgen. Bu ne oldu? Sözde <coughs> özne oldu gençler. Buna da dikkat ediyorsunuz. Şimdi ne yapacağım? Ben yüklem üzerinden gideceğim. Bakın hemen yüklemleri aldım buraya. Başkası tarafından kelimesini de kullanabilirsiniz. Askerlerimiz sevdiklerinden bir haber bekliyor. Etkendir. Zaten bu soru kökü için aramayacağım. Bunu hemen benim için geçersiz bir seçenek. Laz Hasan küreklere tam gücüyle asıldı. Kendisi kelimesinin varlığı olduğu için dönüşlüdür. Geçtim. Penceremin kenarına bir saka kuşu kondu. Kendisi etkendir. Çatı eki yok zaten bu eklerden. Ön, ıl eklerinden biri yok. Dolayısıyla o da gitti. Sebzeler dün geceki ayazda donmuş, kendiliğinden anlamını veriyor. Artı donmak etken ifadesini veriyor bize. Bu da olmaz. Sendika isteyen işçiler kapıya kondu. Burada da aldığımızda ne olur? Sendika isteyen işçiler kapıya kondu kendileri. Sebzeler dün geceki ayazda donmuş. Penceremin kenarına bir saka kuşu konmuş kendisi. Laz Hasan küreklere tüm gücüyle asıldı kendisi. Askerlerimiz sevdikleriyle sevdiklerinden bir haber bekliyor. Soruda bir sıkıntı var, onu söyleyeyim. Sözde özne edilgendir. Ne diyor? Yüklemin çatısı, aynı çatı özelliği gösterir. Bunu attık. Ee, bunu da attık. Edilgenlik kendiliğinden anlamı olması nedeniyle dönüşlü eylemin pasif özelliğini çatıya taşıdım. Cevabı Diyarbakır dedim. Aşağıdaki cümleler hangisinde yüklem nesne yüklem ilişkisine göre ötekilerden farklıdır? Bu bir yüklem olsun. Başa onu getiriniz. Kabul ediyor mu? Etmiyor mu? Onu ölmek olmadı. Onu pişmek olmadı. Onu uyumak olmadı. Onu sevmek oldu. Onu korkmak olmadı. Cevabımız ne çıktı gençler? B seçeneği. İşteş çatılı eylemler nesne almazlar. Evet, işteş çatılı eylemler birliktelik ya da karşılıklı anlamını verdiği için yüklemin bildirmiş olduğu yargıdan etkilenen pasif öge dediğimiz nesneyi barındırmaz. Dolayısıyla geçişsiz olurlar. Ha şöyle diyebilirler, büyük ihtimalle böyle ifadeler verdiğinde ya hangisinde örneği vardır ya da hangisinde buna aykırı bir kullanım vardır şeklinde sorular karşımıza çıkar. Zaten dikkat etseniz hangisinde bu kurala uymayan bir kullanım vardır. Onu uzlaşmak, onu dövüşmek, onu bulaşmak, Onu barışmam, onu bölüşmek. Dikkat edin, neyi bölüştüm? Hemen aldı. Demek ki soru ne kadar kapalı, soru ne kadar gizemli, ne kadar anlaşılmaz olsa dahi siz nesne yüklem ilişkisinde onu kelimesini kullanın, cevaba çok rahat bir şekilde ulaşırsınız. Onuncu soruya baktığımızda yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi dönüşlüdür? Ha pardon, dönüşlü çatılı değildir. Ne kadar iyi olursanız olun, soru kökünü yanlış okuduğunuzda otomatikmen yanlış cevaba gidersiniz. Ne diyor? Dönüşlü çatılı bir eylem değildir. Burada bir açıklama var. Sizler için okuyalım. Öznenin yaptığı işin etkisinin tekrar kendisine dönmesiyle oluşan eylemler dönüşlü eylemlerdir. Dönüşlü eylemler çatı eki alır. Hangi çatı eki? In eki ya da ıl çatı eklerinden birini alır. Bizim burada dikkat etmemiz gereken seçenek edilgenlik ifadesidir. Ee, sözde öznenin yer almış olduğu kısım ya da cümle. Buna göre <clears throat> tabi bunların öznesi de işi kendisi yapıyor, iş tekrar kendisine dönüyor. Dolayısıyla öznenin kendisi gerçektir. Ha burada gizli özneyi de hesaba katın. Gizli özne saklı bir gerçek öznedir. Hangisi dönüşlü değildir diyor bize. Önce yüklemlerin altını çiziyorum. Dikkat ediniz. Katıldı, donatıldı, sıkıldı. Sıkılmış diyor. Eşinin ölümü haberini alan kadın dövünüyordu. Kendisi kelimesini koyun buraya hemen. Kendisi kendi isteğiyle anlamı varsa dönüşlü, başkası tarafından anlamı varsa edilgen. Kendisi anlamını verdiği için dönüşlüdür. Soruda ne diyor? Dönüşlü değildir. A'yı eledim. Çocuğunun başarısıyla hep övünüyordu. Kendisi kabul etti mi? Etti. Bu da dönüşlü. Gelin alayına mahalledeki herkes katıldı. Katılan herkes öznesi vardır. Caddeler belediyece zaten C C tarafından yüzünden ek ve kelimelerinden birinin yer almış olduğu edilgen çatılı cümlelerde sözde özne ile birlikte örtülü özne de vardır. Cevabımız Diyarbakır. D seçeneği. E'ye bakalım. Gittiği konferansta çok fazla sıkılmıştı. Kim? O. Ya da yüklemin önüne kendisi kelimesini getirin. Kendisi sıkılmıştı. Demek ki bu da dönüşlüdür. D seçeneğinde etkilenen sözde özne vardır. Dolayısıyla başkası tarafından var. Sadece etkilenen öznedir, pasif öznedir. Nesnenin geçici olarak özne görevini üstlenmesidir. Diğer seçeneklerde özne işi hem yapıyor hem de yaptığı işten etkileniyor. Yani eylemin kendisine döndüğü özneler gerçek öznedir. on birinci soruya baktığımızda gençler, işi başkasına yaptırma anlamı yoktur diyor. <clears throat> Burada ettirgen Veya oldurgan. Pardon. Oldurgan. Evet. İfadelerine bakacağız. Neyle ilgilidir bunlar? Bunlar nesneyle ilgilidir. Nesneye göre fiil çatısı neydi? T, R, dır ekleridir. Ünsüz benzeşmesine, sesleşimine uğrarlar bunlar. Dolayısıyla şu ekler, bak dikkat ediniz, bu ekler geçişli bir fiile gelirse eylemin geçişlik derecesini artırmış olur ve iş başkasına yaptırılmış olur. Geçişsiz bir eyleme gelirse o eylemi bir ek yardımıyla geçişli hale getirmiş oluruz. Geçişsizken bu ekler yardımıyla geçişli hale gelmesine oldurganlık. Geçişliyken ikinci defa geçişli hale gelip eylem tekrar türetiliyorsa, geçişlik derecesi artırıyorsa ettirgenlik diyoruz, ettirgen fiil diyoruz. Hangisinde başkasına yaptırma anlamı yoktur diyor. Başkasına yaptır, işi başkasına yaptırma anlamı ettirgen fiillerde mevcuttur. O zaman ne yapacağız? Burada benim size tavsiyem, bu sözünü etmiş olduğum nesneye göre çatı eklerini alın, hiçbir şekilde düşmezsiniz. Bakın ekleri aldım, dikkat ediniz. Hemen ekleri aldım. <coughs> Ekin üstünü kapatın. Önce kelimeyi okuyun. Sonra ekle birlikte okuyun. Ek öncesi geçişsizse ekle birlikte oldurgan. Ek öncesi geçişli ise ekle birlikte ettirgen ve iş başkasına yaptırma anlamı olur. Bakalım. Zaten soru kökü olumsuz, dikkat edeceğiz orada da. Onu içmek geçişlidir. Geçişliye geldiği için bu ettirgendir. İş başkasına yaptırılıyor. Onu okumak ettir, e, geçişlidir. Ekle birlikte ettirgen oldu. İş başkasına yaptırıldı. Onu inmek olmadı. Hemen hemen işaretledim. Kafa karışmasın. Onu yazmak geçişli, ekle birlikte ettirgen. Bu da gitti. Onu anlamak geçişli, ekle birlikte ettirgen. Bu da gitti. Onu inmek geçişsizdir. Demek ki ekle birlikte oldurgandır. Oldurganlıkta iş başkasına yaptırma anlamını vermez bize. Dolayısıyla ettirgen, oldurgan fiiller nesneye göre aldıkları bir çatı ekine göre isimlendirilir. Ek öncesine bakın. Eki kapatın. Öncesine bakın. Dörtü geçişli biri geçişsizse oldurgan. Dörtü geçişsiz bir geçişli ise ettirgendir. Bizden istenen o olur. O zaman cevabımız C seçeneğidir. <coughs> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne almayan bir eylem? Az önce bahsettiğim ifade çatı eki yardımıyla nesne alır duruma gelmiştir. Yani fiil bu olsun, onu kelimesini getirin, kabul etmeyecek. Sonra T, R, dır eklerinden birini getirin, geçişli olacak. Buna biz ne diyeceğiz? Oldurgan fiil diyeceğiz. Dolayısıyla bir ek yardımıyla eylemin geçişli hale gelmesi. O zaman bakalım.
Hangisinde vardır diyor. Dikkat etseniz çatı eki yok. Çatı eki yok. Dikkat edin. Ondan sonra bu çatı eklerinden yok. Dolayısıyla çatı eki yok. Ben her zaman derim cevap Türkçe yüzde doksan beşi cevabı yüklemdedir. Çatı eki yok, yok, yok. Alay ediyor soruyla adeta. Hemen bunu da geçtim. Gitti. Cevap ne kaldı arkadaşlar? A kaldı. Yani onu büyümek olmadı. Onu büyütmek oldu. Alın size oldurgan fiil diyoruz. on üçüncü soruya bir bakalım. Yukarıdaki cümlelerle ilgili aşağıda belirtilenlerden hangisi doğrudur diyor. Burada metne dayalı numaralandırılmış cümleler var. Teker teker yoklayacaksınız. Ama yüklemlerin önce altını çizin. Neden? Çünkü Türkçe'de <coughs> cevap yüklemdedir. Olabilir aldım, bakar aldım. Birinci cümlenin yüklemi nesne alabilen bir eylemdir, eğitimdir. Dır eki bir ek eylem midir gençler? Ek eylemdir. İsme gelmiş midir? Gelmiştir. İsim cümlesi yapmış mı? Yapmıştır. İnanmıyorsanız değili getirin, ispatlayın. Dayak gibi öğütle tepeden inme bir eğitim değildir ifadesiyle kabul ettiyse isim cümlesidir. Hemen cevap çıktı. İsim cümlesinde çatı özelliği aranmıyordu, aranmayacaktı. İkinci cümlenin yüklemi edilgen çatılıdır. In, ıl eki olacaktır. Bakacağız. Evet, ıl eki. <clears throat> Üçüncü cümlede dönüşlü çatılı bir eylem vardır. Nerede, nereden bahsediyor? Ha, hangisi doğrudur diyor. Pardon, bir soruyu yanlış okuyoruz. Hangisi yanlıştır diyor gençler. Ee, doğrudur diyor soru kökünde. O zaman hemen dönüş yapıyoruz. Bir fiildir diyor. Hayır, bu bir isim cümlesidir. Bu gitsin. İkinci yüklemi edilgen çatılı bir eylemdir. Küçültmedir. Küçültmedir. İsim cümlesidir burada. O da gitti. Üç, üçüncü cümlede dönüşlü çatılı bir eylem vardır. Nerede üçüncü cümle? Çoğunluktadır. Bu da olmaz, yanlış. Dört nolu cümlenin yüklemi etken çatılı bir eylemdir. Dört nolu cümle, evet burası doğru. Olabilir. Çatı eki yoktur. İşaretliyoruz. Beşinci cümledeki eylem çatı eki almıştır. Hayır, çatı eki yoktur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da evet, soru köküne dikkat etmek lazım. Ee, hangisi doğrudur diyor. Biz yanlışın üzerinden gittik. Bir baktık başka seçenek de geliyor. O zaman doğrudur dediği için cevabımız D seçeneği. on dördüncü soruya bakalım. Bazı fiiller kendiliğinden işleştirir. Evet, böyle bir soruyla karşılaştığınız vakit gençler biz de aslında bana sorsanız akademik anlamda farklı bir ifade veririz ama Ö S Y M'nin dilinde Milli Eğitim Müfredatında dört kelimemiz vardır. Savaş kelimesi, barış kelimesi, güreş kelimesi, ve yarış kelimesi. Bunlar hem ikili ortak köktür hem de çatı eki almadığı halde çatı eki özelliği gösteren kelimeler e, kategorisinde bize veriliyor. Dolayısıyla bu kelimelerden birini arayacaksınız. E burada eşleşme olduğuna göre güreş kelimesi var, savaş kelimesi var. bir ve dört seçenekler nerede? C seçeneğinde. Dolayısıyla cevaba C seçeneği diyeceğiz. Evet. Buradaki dersimiz burada bitmiş gençler. Hepinize başarılar dilerim. Ee, nesneye göre, çatıya göre sorular çözerken mutlaka pratikler üzerinden gitmenizi tavsiye ederim. İyi günler.